Evet arkadaşlar, güzel bir günden herkese merhaba. Çok umutlu olduğum bir bölgeye levrek kofan avı için geldik. Sabah suyundayız. Bakalım bizi neler bekliyor. Heyecanla ATÇEK yapmaya gidiyorum. Bana bol şans. Sizlere de iyi seyirler. Güzel karidesler deneyeceğiz. Maket yemler deneyeceğiz. Bugün bayağı yem deneyeceğiz burada. Bakalım bana rast gelsin. Sizlere de iyi seyirler.
Mehmet abi nereye gitti?
Kim?
Mehmet abi gitti. Nereye gitti?
Dolanmıştır daha o.
Arkaya mı geçti?
Aha.
Oraya benim de geçesim vardı valla. Yemedi tek başıma.
Hadi be.
Eee.
Buradan yüzüyordum Mustafa.
Ha.
Yanımdan balıklar geçiyordu burada. Kofanalar.
Valla.
Ha.
Bugün akşama kadar buradayız gari.
Bugün şuradan yemli atarız. Jiket kokulu atarız.
Neler neler. Daha yeni başlıyoruz. Ekipman çok.
Aldım arkadaşlar. Evet. Uzaktan bir balık aldım. Aldım. Evet. Aldım bak. Kaya balığı. Evet arkadaşlar. Yavru bir balık aldık. Çok güzel. Şimdi birazdan salımını yapacağım. Bir fotoğrafını çekelim.
Oo girdi.
Evet.
Arkadaşlar ait olduğu yere gidiyor. Güzel bir küçük yeri daha. Haydi bakalım. Rastgele.
Neye vurdu? Hangi lige?
Şuna vur. Şu neydi?
Spike değil mi o? Yo, Psycho Sakso. Sakso.
Öyle mi? Aha, aha bir şey aldım. Yine aldım. Mustafa.
Ne oldu lan?
Bir şey aldım ama ooo taşa girdi ya. Ha çıktı.
Sar sar.
Nerede göremiyorum ki kamışı.
Sar boş ver sar ya orada geliyor.
Ha.
Aldır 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 aldır. Hepsini gene girdi.
Yine girdi de tuttum be. Yine girdi daha.
Gel.
Uhu. Bunlar var ya, bunların büyükleri olsa var ya harika olacak ha.
Çok zevkli oldu.
Vallahi bak. Arkadaşlar av güzel gitmeye başladı. Şuna bakar mısınız ya? Dur bebeğim dur.
Aldım. Oo.
Oo hadi bakalım.
Oo.
Hadi. Güzel çek.
Oo. Kalaman çok sıkı.
Çek çek çek. Revros'la çek hadi bakalım. Çek. Kayaya gider. Burada Mustafa kayalar var. Sar. Sar.
Ah. Gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Harbi mi?
Aa gitti.
Evet tebrik ederim hadi.
yirmi gram dige vurdu ya.
Güzel güzel.
Hadi bakalım bismillah.
Arkadaşlar ikinci balık geldi. Güzel.
Üçüncüyü de kaçırdık.
Mustafa da şimdi kaçırdı. İnşallah daha büyükleri gelir. Bize rast gelsin.
Hadi bakalım yana. Bak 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 bak. Traktörü mi olsam aldım dedim.
Bence traldi o da neyse.
Vallahi neydi bilmiyorum galiba. Devamı vardır onu biliyorum.
En azından bakir bir yer bak burası, biliyor musun Mustafa? Çok.
Abi insan olmadığı yer.
Aynen. Nasıl belli? Hayvandan belli.
Sana bir şey mi? Bak daha ileri gideriz üçüncü. Uçlardan atarız.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan büyük tutarsak.
Oralar derin. Balık vurma için Bu yerleştim. Aa.
Arkadaşlar av güzel gidiyor. En azından aksiyonsuz gelmeyeceğiz. Hadi be. Vuruş aldım sanki ama.
Aldın mı?
Yok. Saracağım da. Nasıl yapacağız? Ben aşağı ineceğim ya. Böyle olmuyor.
Bu da dalganın vurduğu yere kadar. Bu kadar.
Heh. Heh. Burası güzel. Burası güzel Mustafa. Güzel güzel. Çok dalga var ama. Aldım. Aldım Mustafa. Daha iyi arkadaşlar bu. Heh. Gel bakalım benimsin sen, gel. Bu da girida. Huu, üçüncü giridamı aldım arkadaşlar. Aynı boylar ya neredeyse.
Ha, aynı balığı aslında sınırı geliyor.
Vallahi aynı boy ha. Ama bu daha aksiyonluydu diyebilirim. Of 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 of.
Of, çok güzel gidiyor av. Av çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Harika balıklar ya. Gerçekten harika balıklar. Hadi git bakalım.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
O da geride galiba.
Oo, kaçırmayacağım bu sefer.
Bas bas, iyi bas. Bas. Islanıyoruz ama değiyor. Şuraya kadar yürüyebiliriz biliyor musun?
Gideriz gideriz daha gideriz.
Aynen.
Balık vursun böyle
Hadi hızlı çek, hızlı sar sar, hızlı sar.
Düşer diye korkuyorum.
Düşmez düşmez, sar.
yirmi gram jig de. Hehe. Oba.
Oo, süpersin.
Savage Gear Slim Jig Minnow yirmi gram. Çeksene asiste nasıl
Uzun bastıktan sonra konuş, tamam.
Bir kulvar geçti önümüzden. Şimdi geri iade edelim. Ne güzel oturmuş single'a be.
Vallahi çok keyifli oluyor ya.
İşte var ya.
Çok uzaklara da atabiliyoruz. Of, çok ileri gidiyor ya. İleri gidiyor. Çok güzel. Şu buruna kadar gireriz Mustafa biz bugün.
Gideriz gideriz. Giderim vallahi hiç gitmez. Arkadaşlar şimdi ait olduğu doğaya iade edeceğiz. Hadi git bakalım, büyü de gel. Kendine iyi bak dostum. Hava devam Muhammed abi.
Evet evet, kesinlikle devam.
Kameram kayıtta mı?
Evet.
Benimki kayıtta mı?
Ha, seninki mi? Kayıtta.
Kayıtta, okey.
Arkadaşlar aldım yine. Ee, bakalım. Geride diye düşünüyorum yine. Evet. Yine geride yavrusu. Daha büyükleri olacağını düşünüyorum. O yüzden ısrarla atıyorum. Bu yavrucakları da burada görmek çok keyifli bir şey. Hadi git bakalım. İnanıyorum ki daha büyükleri de var.
Güzel bir bölgedeyiz. Keyifli yani, burada her şey çıkabilir. İnanmayacaksınız belki ama az önce babam gibi elli kiloluk bir kuzu gördü burada, kıyıya vurdu. Tekrar gitti. Balıklara saldırdı. Onlar acayip bir şekilde şok olmuş şekilde e, bize bağırdılar ama biz yok, duyamadık, göremedik. Babamın tuttuğu, yemli tuttuğu balığa saldırdığını söylediler. Kopartıp gitmiş zaten. Önemli olan nasip olan. Nasibimize ne varsa ona razıyız. Saat dokuz buçuk on civarları. Ona rağmen güzel, keyifli bir jig avı yapıyoruz. Umarım daha büyükleri denk gelir.
Açarsa inşallah izleriz.
Arkadaşlar yavaştan avımı bitiriyorum. Sabahleyin levreye denedik. Olmadı. Sonra bir jig yapalım dedik. Falezlere geldik. Falez sayılmaz ama kayalık diyelim. Burada sabahleyin güzel küçük yavru giridalar tuttuk. Güzel aksiyon oldu, keyifli oldu. Daha iyileri gelir diye düşünüyordum ama gelmedi. Sonra o giridalar da kesti. Vuruş bitti. Ama güzel balıklar var. Mustafa kaçırdı bir tane. Büyük balık kaçırdı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ee, ama denile, denenebilir yani bir dahaki seferlere de. Biraz ağır ekipmanla gelmek daha sağlıklı. L R F buralarda biraz atamayız yani. Zaten çok rüzgar var. Dalga boyu çok yüksek. Belki benim sesimi bile şu an zor duyuyorsunuz. O yüzden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere bu güzel Muğla'dan veda ediyorum. O zamana kadar deniz balıkları ve sizler sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.